Sen de kimsin be? Ben senaristim ve istediğim kişinin rolünü elinden alabilirim. Şimdi de seni figüran yapacağım tekrar. Hayır ne olur. Ben sadece şaka yaptım. Ben böyle de demek istemedim. Ben ne demek istediğini gayet anladım. Ve kaç gündür ben seni izliyordum. Senin bu tavırlarını, hareketlerini. Çok bencilsin. Ne yapmam gerekiyordu? Ben figüranken herkes bana ayak işlerini yaptırdılar. Ve sen de onlar gibi olmak istedin öyle mi? Herkese ezmek istedin ve herkese emir vererek kendini bir şey zannetmek istedin. Evet, Hepsi bunları hak etti. Hepsi cezasını çekecek. Sana mı kaldı herkese ceza vermek? Sen kimsin? Allah mısın sen? Saçma saçma konuşma. Şimdi de seni tekrar figuran yapıyorum. Bakalım sonra bu hallerine devam edebilecek misin? Tamam bak ne olur özür dilerim. Ne olur beni tekrar figuran yapma. Şu an elimde benim hiçbir şeyim yok. Sadece bir rolüm var. Ne olur rica ediyorum sana. Tamam dur yalvarıp durma. Şimdi bak bu sayıyı görüyor musun? Evet 10 bin. Senden bu kadar kişi nefret ediyor. 24